Merhaba arkadaşlar, BİM marketlere muazzam kalançolar gelmiş, bir kasa mutluluk. Şu güzelliklere bakar mısınız? Tomurcukları üzerinde rengarenk güzellikler, formları çok güzel, renkleri harika. elli dokuz liradan satışta, katalog ürünü değil arkadaşlar. Muhteşem güzellikler, kış boyunca çiçek açacaklar. Ta ki sıcaklar başlayana kadar tomurcukları ve çiçekleri geçmeyecek ve bakım bilgilerini birazdan paylaşacağım. Muazzam bir balkon turuyla karşınızdayım ve kalançolar kışın neye ihtiyaçları var, diğer çiçekler, ziraydonlara dayananlar, dayanmayanlar hepsini teferruatlı göstereceğim. Şu güzelliklerden sonra balkonuma geçiyoruz ve birbirinden güzel çiçeklerle karşınızda olacağım. Kesinlikle ihtiyacınız varsa kalançoları bu fiyata kaçırmayın. BİM marketlerde satışta muazzam güzellikler. Şimdi balkona geçiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bir balkon turuyla karşınızdayım. Bu şekilde balkonumun üst kısmında bulunan askılı saksılardaki güzellikleri öncelikle göstermek istiyorum. Burada yaklaşık yirmiye yakın askılı saksı var. Yine arka kısımda arkadaşlar askılı saksılarım var. Aynı bu düzenek bir yan tarafta da yapmıştım. Orada da duruyor. Orada da harika saksılar var. Beyazlar burada olduğu için beyazları size göstermek istiyorum. Buranın tamamı beyaz askılı saksılar. Muhteşemler. Şimdi neler varmış, neler yetiştiriyorum hepsini yakından göstereceğim. Yine cam balkonu kapattım. Şakır şakır yağan harika bir yağmur var. Cam balkon kapalı ve içeride korunakta birçok çiçeklerim var. Biliyorsunuz hep paylaşıyorum ve dış tarafta da yine balkon dışında bulunan da sukulentlerim şu an yağmur altındalar. Ziraidonlar geldi, neler yapıyorum, çiçeklere şu an kış bakımında neler yapıyorum bunları anlatmak istiyorum. Özellikle arkadaşlar kış bakımında dikkat etmemiz gereken, kışın korumamız gereken en özellikle çiçekleri de yakından göstereceğim. Şöyle güzellikleri uzak bir kadrajdan size göstereyim ve sonra yakınlaştırmış olarak yakından teferruatlı olarak göstereceğim. Şöyle güzelliklere bakar mısınız? Rengarenk kış güzelleri bunlar. Keyifleri yerinde. Soğuğu sevenler, sevmeyenler hepsi teferruatlı bir şekilde yakından sizlere göstereceğim. Şurada da masanın üzerindeki güzellikler. Yakınlaştırarak göstereceğim arkadaşlar. Evet, burada bir sıklamen çiçeğim var. Buhuru Meryem çiçeği. Meryem Ana çiçeği olarak bilinen, kışı seven soğanlı bir bitki. Yazın soğanlarını koruduğunuz zaman gölgeye ve kuru bir yerde sulamadan geçirdiğinizde sonbaharda tekrar filizlenerek çiçekler açar arkadaşlar. Muazzam güzellikler. Kışın ziraidonlara dayanan, dışarıda korkusuzca büyüteceğiniz güzellikler, çuhalar, hercailer, sıklamenler dış ortamda, bahçede inanılmaz dayanıklı. Şimdi şuradaki güzeller güzeli yılbaşı çiçeğimden bahsetmek istiyorum. Bunlar da arkadaşlar e, yılbaşında çiçek açarlar. Şu an tomurcukları üzerinde, yine yazın çok az sulamayla yaza sıcakları atlatmasını sağlıyoruz. Kışın tekrar harika tomurcuklar veriyor. Soğuğu çok seviyor.
Bu şekilde tomurcuklandığında yaklaşık bir ay sonra açar. Ama e, bolca tomurcuk oluşturduktan sonra oda ısısına yakın bir ısıya, birazcık bir on derecelik daha ısısı yüksek olan bir odaya, cam önüne aldığınızda anında çiçek açar. Burada bir ayı bulabilir açması soğukta. Şöyle göstereyim. Muhteşem güzellikler. Bunlar da arkadaşlar her bir aralarındaki eklem kısımlarından çoğalıyorlar. Onları toprağa diktiğinizde çoğalıyorlar. Şöyle şurada oh inanılmaz güzel bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Muhteşem bir yağmur var. Bardaktan boşanırcasına tabiri caizse. Şöyle arka kısmında da gözüküyor. Burada e, korumaya aldığım sardunyalarım var. Fidelediklerim. Şurada bir e, leş kaktüsüm var arkadaşlar. Şu kısmı şöyle ilerleyerek göstereyim. Burada burrito, morganyum onlar var. Şöyle de kalançolarım var. Onları yakından göstermeye çalışacağım. Şu kalançolarım benim vazgeçilmez çiçeklerim arkadaşlar. Ee, yoğun ilaçlamayla yaşayan türler, sık ilaçlamayla yaşayan türler soğuğu, serini, esintiyi çok sever. Zirai donlara asla sevmez. Zirai donlara dayanmaz. Yine sardunyalar da zirai donlara dayanmaz. Onları da korumaya almanız lazım. Eğer bahçeniz var ve bahçede korumaya almaya çalışıyorsanız, kapalı balkonunuz yoksa benimki gibi. Karamel gel, gel tamam kucak gel. Gel hadi. Karamel ilgi istiyor. Gel annem. <laughs> Şu an üzerime. Gel hadi gel gel gel. Ay kıyamam sana. Ee, bunlar arkadaşlar dışarıda e, kalançoları koruyamazsınız. Bahçe ortamında korumanız çok zor. Yerlilerini korursunuz, hibrit türleri koruyamazsınız. Çünkü e, çok hassaslar. Yaprakları anında e, ziraydonlarda buza keser. İçi su dolu çünkü. Ve hemen buzlaşma gibi e, arkadaşlar e, haşlanmış sebzeye döner ve kaybedersiniz. Kesinlikle kalançoları ziraydona ya da bahçeye maruz bırakmayın. Bahçeden sökün ve kuytu bir yere alın. Güneş görecek kışın serin kuytu bir yere alabilirsiniz ziraydonlarda. Onun dışında balkonda kalmasının, bahçede kalmasının bir e, engeli yok. E, ben dışarıda bırakıyorum. Hep dışarıdalar ama ziraydonda cam balkonu kapatıyorum. Bazen de bu e, sistemin üst kısmından e, ziraydon örtüsü atarak üst kısmından koruyorum. Yoğun ziraydon varsa o şekilde koruyorum. En önce ziraydondan etkilenecek çiçeklerimizden kalançolar ve krasolalar gelir. Sukulent yetiştiriyorsanız arkadaşlar. Karamelo, Melo, karamel ilgi istiyor. Onunla ilgileneyim. Hemen dönüyorum. Şöyle devam edelim. Şurada yine pembe renkli ve turuncular, beyazlar birçok kalançolarım var. Şunu son Migros Market'ten almıştım bu güzelliği.
Onun da keyfi yerinde. Kalançolar asla zirai donlara dayanmaz. Sıfır derece olduğunda haşlanmış sebzeye dönerler. Korumaya almanız lazım. Eğer balkonunuzun kuytu yeri varsa, güneş görüyorsa orada da ziraidon örtüsünden üzerine örterek koruyabilirsiniz. Bahçede ise de arkadaşlar içeriye alma şansınız yoksa da mutlaka kuytu duvar dibine çekip üzerini tamamıyla ziraidon örtüsüyle ya da kesilmiş beş litrelik pet şişeyle, on litrelik pet şişeyle e, koruyabilirsiniz. Alt kısmını keserseniz, üzerine huni gibi geçirirseniz korumaya alabilirsiniz. Ama yine de üzerinden sarın. Kalançolar çok hassaslar çünkü. E, sıklamenler nasıl dayanırsa bunlar maalesef dayanmıyor. Ve burada dikenler tacı. Dikenler tacı da arkadaşlar zirai donlara dayanmaz. Hatta geçen yıl e, ben kış boyunca içeriye alıyordum e, dikenler tacımı. Şu yan kısmından size göstermek istiyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kış boyunca ben e, normalde içeriye alıyordum korumaya. Bu sene almadım. Bu üstteki kısımları asla içeri almıyordum arkadaşlar. Bunlar kaç yıldır var. İçeriye almıyordum ama alttaki e, özellikle anaçlarımı alıyordum. Bu sene hiçbirini içeriye almadım. Hepsi balkonda kalıyor. Şöyle göstereyim. Anaç Tayland millileri. Bunlar ithaller. E, balkonda koruyacağım. <laughs> Sizlere de paylaşacağım. Yine bu türlerim zaten balkonda kalıyordu. Zirai donlara göre karar vereceğim. Eğer ki dışarıda bakıyorsanız çiçeklerinize, bugün zirai don var, içeriye taşıyı, taşıyayım dediğiniz anda maalesef zarar görür arkadaşlar. Çok büyük hava ısısının değişimi çok fazla etkiler ve zarar görürler. E, kesinlikle içerinin ve dışarının ısısı aynı olmasına dikkat edin. Yani içeriye aldığınızda içerisi dışarısı sıfırlardaysa içerisi en azından on on beş derecelik ısıtılmayan bir odaya almanız lazım. Sukulentleri de bütün çiçeklerinizi de. Ama dışarıdan sıfır dereceden içeriye otuz dereceye aldınız, yirmi beş dereceye aldınız. Hepsi yaprak döker, çiçek döker ve mutsuz olur, kötü olur. Sukulentleri zaten soğuk bir odada bakmamız lazım. Eğer cam balkonunuz yoksa ya da sera gibi bir ortamı yaratamıyorsanız kesinlikle soğuk bir odada, ısıtılmayan bir odada bakmamız lazım. Bu güzellikler sıcağı severler. İçeride kalorifer ortamında da gayet güzel büyürler ama sonbaharın sonlarına, havalar tamamen soğumadan, kış bastırmadan siz bunları içeriye almanız lazım. Ya da kışın ola ki bahar gibi bir hava geçirdi. Çok güzel e, gündüz güneş varken bir on beş yirmi dereceyi gördünüz. O sırada öğlen içeriye alın. O şekilde petek kenarına ilk başta koymayın. Öyle alışmasını sağlayın. Asla on derecenin üzerindeki bir hava değişimi birdenbire bu güzellikleri etkiliyor. Ee, en hassas türlerden biri de dikenler tacı arkadaşlar. Önce yaprağını sonra çiçeğini döker. Maalesef ve çok hızlı bir şekilde e, adaptasyon sorunu yaşadığı için e, kaybedersiniz. Yani bir buçuk ay beklemeniz lazım. Tekrar yaprak oluşturacak, çiçek oluşturacak. Bir buçuk ay geçer. O sırada sadece dikenli gövdesi kalır ve sizi üzer. Ondan özellikle bahsetmek istedim. Şöyle her çeşit her renkte de gördüğünüz gibi arkada sarılarım, dikenler tacım var. Şurada da pembesi var arkadaşlar.
Şöyle yine elimdeki selfie çubuğu gibi bir tripod. Onunla sizlere göstermeye çalışayım. Şurada da pembesi var. Şu an yaka mikrofonunu taktım. Umarım sesler iyi geliyordur. Camlar da kapalı olduğu için birazcık daha iyi geldiğini düşünüyorum. Şurada da sarı güzelliği göstereyim size. Dikenler tacı. Onun da keyfi yerinde. Şimdi aşağıdakileri göstereceğim. Şöyle inelim. Bu güzellikleri gördük. Şöyle arkadaşlar, bunlar da Tayland millisi. Benim en sevdiğim dikenler taşlarından. Dikenler tacının her türünü seviyorum ama bu güzellikler ayrı bir güzel. Şunların güzelliğini yakından göstereyim. Ee, içeride de geçen sene boyunca da ben size önceki senede paylaştım. Arkadaşlar içeride de harika çiçekler açıyorlar. Ee, sonbaharın sonunda içeriye almıştım. Hava yirmi derecelerdeyken kışı içeride geçirdi, ilkbaharda çıkarmıştım. İçeride de muhteşem çiçekler açıyorlar. İçeridekinin tek e, farklılığı arkadaşlar çok cılız, e, yaprağı cılız bir çiçek yapısı oluyor. Çiçeklerin özellikle sap kısımları çok ince oluyor ve daha çok ilaçlama gerekiyor. Burada soğukla daha güçlü bir yapıları var. Bakın ne kadar e, çiçekleri büyük, iri ve güzel, güçlü gözüküyor. E, içeriye alsanız da dikenler tacını güneş gören bir yer istiyor. Günde üç saatin altında güneş görüyorsa dikenler tacı böyle güzel çiçeklenmez arkadaşlar. Tam gün ne kadar çok güneş gösterebilirsek o kadar güzel çiçekler açıyorlar. Maalesef benim camım e, sukulentleri yetiştirmeden önce başlamıştım. Bu camı taktırmıştım arkadaşlar. Bu evde yaklaşık on dört yıl oldu. Bu evi alıp da geçeli on dört yıldır bu cam balkonum var ama o zaman siyah cam taktırmıştım. Siyah cam taktırdığım için kışın filtreleme yapıyor. Yazın zaten cam, camını kullanmıyorum. Kışın da filtreleme yapıyor. Güneşi en aza indiriyor. Bu nedenle akşamları kapatıyorum. Gündüz mümkün olduğu kadar ziraydon yoksa ben sukulentlerimde ve çiçeklerimde güneşi görsünler, doysunlar diye e, camı açmak zorunda kalıyorum. Ama şeffaf bir cam olsaydı kesinlikle çok daha etkili olurdu güneşte. Ama şu an e, rüzgarla esintili bir yağmur olduğu için cam kapalı. Şöyle göstereyim. Ne kadar çok çiçek o kadar güzel tomurcuk. Bunlar da ziraydona dayanmıyor. İçeriden bahar ayında getirdiğimde e, dışarısı yirmi derecelerde bir ısıda yazın çıkar, e, ilkbaharda çıkardım arkadaşlar. O zaman maalesef e, arkasından ziraydon oldu e, ve göstermiştim, paylaşmıştım size. Üzerine örttüğüm halde bir tarafı biraz açılmış, cama yakın olan taraf haşlanmış sebze gibi olmuştu. Bunları da yaşıyor dikenler tacı. Sonra tekrar çiçeğini döktü, yaprağını döktü o tarafın ve yeniden çıktı ama arka tarafa hiçbir şey olmamıştı. Şöyle size şu güzellikleri yakından göstererek yine bakım bilgilerini vereceğim. İlaçlamayı ihmal etmiyoruz. Kesinlikle ilaçlama olmadan yaşatamıyoruz. Sandalyenin üzerindeydim. Şimdi yere indim arkadaşlar üst kısmı göstermem için. Çünkü üst kısım normalde bir doksan civarında üstte.
Ee, şöyle gördüğünüz gibi bunlar da büyüdükçe üste değecekler ve o zaman da mecburen kellelerini alarak bir çözüm bulacağız. Kasımpatılar soğuk kış çiçeğidir. Kışın açar zaten arkadaşlar. Bunu dışarıya atsanız dışarıda büyüse bahçelerde muazzam oluyor. Hiçbir şekilde zarar görmüyorlar. Tabii çok aşırı eksilere indiği zaman, aşırı yoğun zirai donlar olduğu zaman onlar da zarar görür. Şu da öbek öbek güzellik. E, Tayland millisi alacalı olandan muazzam güzellikler. Bunun da birçok rengi çıkmış artık. E, gerçekten harika turuncular falan, farklı renkler var. Ama fiyatları da bir o kadar güzel, kendileri kadar güzel. Şu an daha onlardan almadım. Aklımda var ama kalsın şimdilik, çünkü en azından baharı göreyim. Baharda birazcık daha e, koruma e, sorunu biterse o zaman daha rahat büyütürüm. Zaten yazı seviyorlar bu güzellikler. İnanılmaz güzel yağmur yağıyor. Bakın şakır şakır bardaktan boşanırcasına bir yağmur var. Şöyle yağmur sesi de umarım size gelir. Bakar mısınız? Muazzam güzellikler. Şimdi ne yapıyoruz? Sukulentler arkadaşlar böyle yağmurun altında kaldığında arkasından zirai don varsa mutlaka korumaya almanız lazım. Kesinlikle ya ıslak toprakla, e, suya doygun yapraklarla, çünkü içerisine su hapsediyor. Dışarıda bıraktığınızda e, donar, e, haşlanmış sebzeye döner. Şimdi bu kadar yağmuru gördükten sonra yaşanacak zirai don için ben akşamları içeriye alacağım. Gündüzleri dışarıya alacağım. İnanılmaz bir emek verdiğimiz döneme girdik. Kışın korumaya bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Dışarıda kalsın, güzel renklensin diyorsak dışarıda bırakıyoruz. Ama zirai don gibi bir risk olduğu sürece bu güzellikleri içeri dışarı yapıyoruz. Zirai don battaniyesi yapmıştım geçen yıl biliyorsunuz. İki kat zirai don örtüsü, bir kat da naylon, sera naylonu dış kısmına elimle dikmiştim. Onlarla da koruyacağım bir kısmını. Özellikle öbür taraftakileri onlarla koruyacağım. Bunları da içeriye alırım. Böyle koruyorum. Mutlaka ıslaksa toprağınız zirai donlara güvenmeyin. Ama normalde eksi beşe kadar e, ekeverya türleri, grapto türleri e, kuru toprakta dayanıyor. Eksi beşlerde bıraktım. Ama içindeki krasulalar, e, içindeki kalançolar, içindeki ayenyumlar tamamıyla dayanmaz arkadaşlar. Sıfır derecenin altına dayanmaz. Onlar hemen haşlanmış sebzeye döner. Bu nedenle benim gibi de karışık aranjman yaptıysanız e, onları korumaya almanız lazım. Bu e, krasula, kamp ateşi, bunlar kesinlikle zirai donlara dayanmaz. Ama şu an sıfır dereceleri görüyoruz. Şu an kalıyor. Sıkıntı yok. Gece içeri alıyorum arkadaşlar. Gündüz de zaten bir on derece civarında, sekiz on derece, hatta bir iki gün içerisinde beş altı dereceye düşüyoruz. Şöyle güzellikler. Evet arkadaşlar, yeterince sizlere bilgi vermeye çalıştım. Kışın çok fazla Bu güzelliklere, çiçek açan türlere her zaman diyorum, çiçek açan türlerin besin ihtiyacı devam eder. Çünkü dinlenmemiştir, devam ediyordur. Yani eğer şu an yine balkonunuzda bulunan dikenler tacınız, kalançolarınız, sardunyanızı açıyorsa hepsine verebilirsiniz. Sıvı solucan gübresi veriyorum ya da gübre şerbeti verebilirsiniz. Ama çiçek açmayan türlerde arkadaşlar kışın sukulentlerde gübreleme yapmıyoruz kışın. Bunu demek istiyorum. Kesinlikle sukulentlerde gübreleme yapmayın. Ama dikenler tacı bakın nasıl güzel çiçekler açıyor. Ben bunlara sulama suyuna e, arada iki haftada bir, üç haftada bir sıvı solucan gübresi veriyorum. Kışın sulama ihtiyacı daha az bunların. Kışın çok az susarlar arkadaşlar. Bu nedenle sulama sıklığımızı azaltacağız. Üstten beş santimlik bir kuruluk olduğunda sulayabilirsiniz. beş santimlik kuruluk yoksa sulamayın. Çünkü uzun süre nem tutar. Hele ki yağmurlu havalarda çok güzel nemli kalıyorlar. Kolay kolay kurumuyorlar. Sulama ihtiyaçları en az oluyor. Evet. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yağmurlu olmasa şu kısmı size gösterirdim ama inanılmaz bir yağmur var. Şöyle cam dışından göstereyim. Telefonum ıslanmadan. Evet, şöyle yağmura doyuyorlar. Bakar mısınız? Harika gözüküyorlar. İyice yağmur suyunu depoluyor bu güzellikler. Tam da zirai donu öncesi bu yağmur bardaktan boşanırcasına oldu. Hepsini korumaya alacağım. E, içeriye alacağım çünkü saksıları ıslak. Evet, bütün e, kış bakımını anlatmaya çalıştım sizlere. Kışın mümkün olduğu kadar ihtiyacı yoksa hiçbir çiçeğin saksı değişimi yapmanıza gerek yok. Ama ihtiyacı varsa yılın ilk ay saksı değişimi yapıyoruz. Dikenler tacı da dahil. Ama çiçekli türlerde saksı değişimi yaparken üzerinde tomurcuk ya da çiçeği varsa zarar görür. Kök bakımına, köküne zarar vermemeye dikkat edin. Ee, genellikle ilkbahar ve sonbaharda yapıyoruz birçok çiçeğimizin saksı değişimini, bitkimizin saksı değişimini. Ama ihtiyacı olanlara mecburen ya da mutsuz olanlara mecburen arada saksı değişimleri yaptığımız oluyor kök bakımı yapmak için. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.